Program hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl, nasıl şimdiye kadar?
Güzeldi, güzel hazırlamışlar. Her şey güzeldi. Çok güzel, hani anlamlı. Gençlik yılları, gelin kaynana ilişkisi, güzeldi yani.
Beğendiniz mi?
Beğendik. Güzeldi. Hazırlayanlara çok sağ olsunlar. Özellikle Yeşil, Yeşil Camii'ne teşekkür ediyorum bu programı yaptıkları için. Devamının gelmesini istiyorum.
Sağ olun.
Yine de
Program hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl?
Çok güzeldi. Bizim Türk milletinin gurbette birlik beraberliği için, e, bazı ailelerin, çocukların birlik beraberliği için çok güzeldi. Program da çok güzeldi. Ben beğendik. Yani beğendik.
İyi, çok güzel. Sağ olun. Röportaj Efendim? Fark etmez, fark etmez. Sadece seyirciler arasından nasıl beğendiniz falan diye. Sadece yarım yarım dakika falan sürecek. otuz saniyelik bir şey. Güzeldi. Çabuk ne düşünüyorsunuz? Şimdiye kadar nasıldı? Beğendiniz mi?
Güzeldi gerçekten.
Güzeldi.
Yani hepsi birbirinden güzel. Kızlar ayrı, dansları güzel. Yani hepsi insanları biraz yani neşelendiriyor, sevindiriyor.
İyi, güzel o zaman. Çok sağ olun.
Tamam.
Program hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıldı şimdiye kadar? Beğendiniz mi?
Evet, beğendim, güzeldi. Emm, biraz heyecanlılardı normal doğal olarak. Güzeldi ama böyle arada hani böyle kızlar falan girdi. Onlar da değişik olmuş.
Hı.
Güzeldi yani.
Beğendiniz mi?
Beğendim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Program hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıldı? Güzel miydi? Beğendiniz mi?
Valla ben çok hoşuma gitti yani. Daha önce zaten izliyordum ben e, şeyi. Hmm, neydi o mutfak mutfak var ya.
Yani fark etmez, fark etmez.
Dur yapamadım, dur pardon.
Siz devam edin.
Çok güzeldi. Çok güzel oynuyor çocuklarımız da maşallah. Çok beğendim yani.
İyi, çok güzel o zaman.
Yani inşallah devam ettirirler böyle.
İnşallah, inşallah. Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Program hakkında neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Güzel miydi?
Evet, çok güzeldi. Güzel yapmışlar.
Hı-hı. Neyi beğendiniz?
Güzel oynattılar. Hepsi de güzeldi yani. Gençlerimiz çok güzeldi.
Beğendiniz her şeyi.
Güzel ayarlamışlar. Çok sevdim.
Devamını ister misiniz bir daha böyle bir program yapsın?
Evet, isterim. Yani gençlerimiz çok güzel şey.
Hı hı. Tamam, çok çok teşekkürler. Sağ olun. Hakkında neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Neyi beğendiniz?
Yani çocukların kabiliyetlerini, e, gösterdikleri e, tiyatroları kendi çabalarıyla yani çok güzeldi.
Hı hı. Bir daha ister misiniz böyle program yapılmasını?
Tabii ki her zaman e, çocuklar için çok güzel bir örnek.
Her zaman.
Ya.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Program hakkında neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Güzel miydi?
Beğendim, çok güzel. Hı hı, süper.
Neyi beğendiniz?
Ya her şey çok güzel yani.
Hı hı.
Hı hı.
Bir daha ister misiniz böyle programın yapılmasını?
Evet isteriz, isteriz.
İster.
Hı hı, çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Tamam, çok teşekkürler. Sağ olun.
Bir şey değil. Teşekkürler.
Program hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıldı?
Programımız çok güzel. Programımızdan memnunuz. Gençlere yaptığımız bu hizmetten dolayı daha da memnunuz. Ve bu faaliyetlerin bu gelen seyircilerin sayesinde daha iyi olacağı inancındayız. Ama tabii ki burada destek desteklerini bekliyoruz. Daha bundan başka söyleyecek bir kelime yok.
Böyle bir program gelecekte yine yapılacak mı yoksa?
Eğer bu şekilde bize te- destek olunursa bu programların devamı gelecek. Bu bir sosyal faaliyettir. Bu sosyal faaliyetin eşliğinde çeşitli etkinlikler, bunlar yanı sıra çeşitli etkinlikler de olacak. İnşallah tabii ki bu gelen seyircilerin desteği, gelen misafirlerin desteğiyle bu daha da ilerleyecek.
Sağ olun, çok teşekkürler.